Gezegen Günlükleri serisine hepiniz hoş geldiniz gezegen halkı. YouTube'a merhaba deyin.
Merhaba.
Hayır.
Hızlı bir şekilde kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Berk, hedefim Marmara Tıp.
Ben Hülya, İstanbul'da yaşıyorum. Hedefim ilk 5000 tıp fakültesi istiyorum.
Merhaba, ben mezunum. Hedefim ODTÜ Elektrik Elektronik.
Merhaba, 12. sınıfım, mimarlık istiyorum.
Ben Buse, Tekirdağ'da yaşıyorum. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi istiyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben 12. sınıfım, avukat olmak istiyorum.
Ben Berkant Öztürk, 12. sınıf öğrencisiyim. İstanbul'da yaşıyorum. Hedefim 15-20 bin arası.
Ben Emirhan, mezunum. Eşit ağırlık öğrencisiyim. Hedefim ilk 10.000 ama daha spesifik bir hedefim var, Anadolu Hukuk. Hitit Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümü bugünkü hedefim. Ben bu zamana kadar hiç gerçek hedefimi söylemedim ama gerçek hedefim benim yönetim bilişim sistemleri. Yeditepe Yönetim Bilişim Sistemleri. Hedefim hukuk. Yani ilk 10.000 daha doğrusu.
Ben Zeynep, 12. sınıfım. Çorum'da yaşıyorum.
Ulan sen Çorum'da mı yaşıyorsun?
Hattuşaş.
Bir gün dünyada gezebilecek en güzel yerleri arıyorduk. Ilgın da şey demişti. Dünyada en gezebilecek en güzel yer Hattuşaş'mış.
Gayet güzeldi bence. Gezmediniz mi?
Yani
Durun durun şimdi bir dakika. Ben bugün bütün gün yoktum ya. Ben sizin neler yaptığınızı merak ediyorum. Evet. Bugün nasıl geçti? Berk sendeyiz.
Sabahtan aslında iyi başlamıştım da sonra çok uykum olduğu için uyudum. O yüzden bugün 9 saat çalıştım. Toplam 360 soru çözdüm.
Adamımsın Berk.
Bugün 270 soru çözdüm. 9 saatte çalışmışım.
Abi bugün ben 8 saat çalıştım. 70'te soru çözmüşüm. çok Çözmüşüm.
Nasıl ya? Konu çalıştın değil mi bir daha?
Yok, soru çözdüm.
Emirhan 8 saatte 70 soru sence de fazla değil mi?
Yapıyoruz bir şeyler abi.
Bugün ben 11 saat çalıştım. 491 soru çözdüm.
Bugün 17 saat oldu.
Ben de bugün 7 saat çalıştım.
Valla ben de bugün herkes gibi bir miktar salmış bulunmaktayım. Ben de bugün 10 saat çalıştım.
Bir miktar salmış bulunmaktayım. Ben de bugün 10 saat çalıştım.
Ama ilk başlarda böyle kafamı <laughs> Hayır.
Arkadaşlar küfür etmeyin tamam arkadaşlar.
Ekin.
Merhaba, benim ilk mezun yılım. Ben bugün 11,5 saat çalıştım.
Peki.
Herkese merhaba. Bugün benim için güzel bir gündü. 12 saat çalıştım.
Ben bugün 11 saat çalıştım.
Güne puanın kaç?
Güne puanım 9.
Bugün kendime 8 veriyorum.
Ben bugüne 8 veriyorum.
Ben sana 9 veriyorum. Şimdi Vampir Köylü'ye başlıyoruz. Hazır mıyız?
Başlayalım.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Evet.
Hadi bakalım.
Ne olsun Berkan.
Şimdi. Herkes gözünü kapatıyor arkadaşlar. Evet, şimdi vampirler gözünü açsın ve bana kimi öldürmek istediklerini yazsınlar. Berkant öldün. Son sözün ne? Son sözün ne?
İşte gidiyorum.
İnşallah barajı geçemez.
<laughs>
Son sözüm bu.
Tamam. Evet, beddua ile kapattı. Kameranı kapatabilirsin.
Yanlış anlaşılmasın ya.
Evet.
Beddua değil. Şakasına dedim.
Evet.
Arkadaşlar, zirveye çıkmak kolay değildir. Yani kolaydır aslında. Ama o zirvede hep kalabilmek kolay değildir. O yüzden inşallah hepimiz zirvede kalanlardan olalım.
Amin. Ve der ve videoyu bitiririm.
İnşallah.
Umarım sınava 5 gün kaldığında ve sınav anı geldiğinde de kendinizi çok iyi hissedersiniz ve sınavda yapabileceğinizin en iyisini yaparsınız. Tamam, hadi bakalım. Veda ediyoruz. Emirhan, sen görevini yap.
Abone olup like atmayı unutmasınlar.
Kendinize iyi bakın.
Hadi o zaman bir veda edin. Herkes bay bay yapsın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Herkes görüşürüz yapsın, kapatıyorum.
Görüşürüz.
Bay bay yapın.
Beğenin.
Bye bye.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.